Hani göbek, ben göbek diyorum, siz belki başka, yanına da patlıcan ek, bitti işte.
Karuğu çekerim. Sen de fasulye, domates, soğan şey dersin, dikersin, beraber yerim.
Lüzumsuz bir kelime sarf eder, canımızı sıkar. Sonra hastaneye başımıza da iş açarız ondan sonra.
<laughs> Ya Müge Hanım şok oldu şu an. <laughs>
Bir de sana biraz söylerse iyi iş yiyecek kardeşim.
Sen ol.
Yani resmen Müge Hanım'a yürüdü. <laughs>
Ne söyleyeceği belli değil çünkü. Ondan ne
Ya şunu demek istiyor. Yani kadınlar daha iyi anlar diyor bu işten. Bizim köyde hep kadınlar yapar ya bu işi.
Bir kere bir köyde bir pazar kurulduğu zaman ya da bir beldede kadınlar ellerinde torbalar, tamam mı?
<laughs> Müge Hanım şimdi ne diyeceğini şaşırdı.
Herkes o pazara doğru giderler.
<laughs> Yaparsın yürük diye. <laughs>
Yani nereden sen yürürsen yürü o pazara doğru gidersin.
Ulan Sinan var ya, rezil ettin bizi gerçekten ya.
Oraya gittim ya, pazar oraya kurulmuş, buraya kurulmuş. Ya bir de niye yalan söylüyorsun ki? Gitmişsin işte, dün anlattın. Hamide teyzenin evini orası kiralık, burası.